Ee, siz bir tarih belirlediniz mi?
Daha konuşmadık.
Hmm, konuşmak lazım. Yani büyüklere söylemeden önce biraz daha kararlı olmanız lazım.
Nasıl olacağız?
Ee, ilk etapta sorularına hazırlıklı olmak şart.
Tecrübe konuşuyor. İlk soru, ne zaman evleneceksiniz?
Okul bittiğinde.
Bu yaz.
Al işte daha ilk soruda falso.
Evet, olmadı bu şimdi yani.
Yani ben aslında şey sen öyle hiç bekletmeyelim, bir an önce evlenelim dediğin için.
Yani hayır ya tamam öyle dedim ama şimdi hani kimsenin itiraz edemeyeceği bir formül bulmak için ben okul bitince.
Yani önce boynunuza bir yüzük takalım diyorsunuz yani.
Bak yine benimle uğraşıyor ya.
Ama sen benim hobimsin minik kuşum.
Yapma yapma bir eli kolun bir dakika dursun ya bir dur.
Şey ama ben, ben öyle çok uzun bir nişanlılık süresi istemiyorum.
O zaman düşünürüz, oluruna bakarız.
Önce kime söyleyeceksiniz?
Selim abi.
Babama.
Evet, tabii doğru. <laughs> Babana söylemek lazım. Ama ben hani yol gösterici olarak Selim abi dedim.
Yani tabii babam da çünkü kız babası refleksiyle yaklaşacaktır.
Ay Sude Hanım zaten kayınvalide.
Nevin teyze her türlü kaynana.
Ay Kenan'ı saymıyorum bile. Ay kusura bakma Yamancığım.
En iyisi Selim abi.
Babam önce olumlama yöntemiyle zaman kazanır.
Hmm. Hmm. Demek evlenmeye karar verdiniz. Anladım.
Düşünmediğim şeyleri bile düşündürtmek için böyle tekrar tekrar altını çizer.
Tarzı bu.
Demek okul bitmeden hemen evlenelim diyorsunuz. Bir meslek sahibi olmadan.
Yani sen de uygun görürsen abi.
Bu arada master falan yapmayı da düşünmüyorsunuz, değil mi?
Ya, birlikte yaparız aslında yurt dışında. Hem okuyup hem çalışabiliriz birlikte. Olmaz mı öyle?
Ee, olabilir. Olabilir tabii. Ee, de e, eğer hemen çocuk sahibi olmayı düşünmezseniz.
İyi de bu acele niye? Yangından mal kaçırır gibi. Neden korkuyorsunuz çocuklar?
Hı?
Bence Sedef'i hiç karıştırmayın. Ya aykırı gündem yaratır.
Evet evet siz bildiğiniz sularda yüzün. Yani teyzesi evlilik kararında fazla ufuk açıcı olabilir.
Peki sence gerçekten korkuyor muyuz?
Ya ayrılmaktan ve birbirimizi kaybetmekten korkuyoruz tabii. Ama bu evlilik kararı bunun için değil. Birbirimize daha yakın olmak için.
Bir bakıma tamamen coğrafi şartlar yüzünden.
Başka türlüsü bana ters.
Yazın kıyı kıyı gezerken coğrafi şartları hiç düşünmüyordunuz ama. Neyse neyse tamam, ben ağzımı açmayayım bence.
Evet lütfen bir ağzını açma artık sen.